Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on dokuz Ocak iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ne konuşalım? Eğer duyuyorsanız fonda hafif hafif çok güzel bir müzik çalıyor. Zamanının kült filmlerinden, Gün Batımından Şafak'a, Tarantino'nun en baba filmlerinden, en kanlı filmlerinden bir tanesidir. Oradan After Dark, Tito ve Tarantula'dan After Dark adlı parça, Salma Hayek'in muhteşem dansıyla beraber. İnanılmaz bir video klibi var. Fondan yavaş yavaş geliyor. Duyuyorsanız umarım siz de hoşlanırsınız. Bugün Çekmeköy'deydim. <clears throat> Çekmeköy'de ev baktık bir arkadaşa. Bu ikinci günümüz Çekmeköy'de ev bakıyoruz. Ev fiyatları inanılmaz olmuş. Yani şunu söyleyebilirim ben size. Eğer yüz elli bin liranız varsa veya yüz yetmiş bin liranız varsa bir oda, bir salon, bir evde oturma ihtimaliniz İstanbul'da biraz düşük. Hakikaten düşük. Yani iyi oturulabilecek bir ev iki yüz bin liradan başlıyor. Ha, bu söylediğim fiyat da yanlış anlamayın. İstanbul'un Anadolu yakasında Çekmeköy, Avrupa yakasında Esenyurt. E şimdi <clears throat> Esenyurt'u birçok insan tercih etmiyor. Esenyurt'ta yüz elli bin liraya iki oda bir salon, üç oda bir salon bile bulma ihtimaliniz var. Giriş katı, bahçe katı. <coughs> Fakat Esenyurt tercih edilen bir bölge değil. Bu yüzden de Anadolu yakasına baktığınızda Çekmeköy ki e, her gün gelişmekte. Yani bir beş sene öncesine bakarsanız inanılmaz, on sene öncesine bakarsanız daha da inanılmaz bir hale gelmiş durumda. üç dört sene sonra daha da inanılmaz hale gelecek. Yani iki yüz bin liranız varsa ev alma ihtimaliniz düşük. Düşük yani. iki yüz, iki yüz bin liranız yoksa zaten ev almayı unutun. E şimdi bakıyorsunuz iki yüz bin lira. Bugün asgari ücret alan iki bin sekiz yüz lira alan bir kişi takriben her ay bin lira kenara koysa iki yüz ay sonra <laughs> iki yüz ay sonra iki yüz bin liralık bir ev sahibi olabilir demektir. Yani iki yüz ay sonra da iki yüz bin lira ev değil oda bulamazsınız gibime geliyor yani. Yani asgari ücretle çalışan birisinin ev sahibi olma ihtimali yok. Öyle bir ihtimal yok.
Bunu aklınızdan çıkarmayın. E yani dört beş bin lira gibi bir maaş alıyorsanız bunun her ay iki bin lirasını koyarsanız da yüz ay sonra bir ev sahibi olabilirsiniz. iki yüz bin liralık evlerden bahsediyorum. Yok kardeşim ben Çekmeköy'de oturmam, ben Esenyurt'ta oturmam, hani ben şehir merkezine yakın bir yerde oturayım falan diyorsanız bu da demektir ki hemen hemen minimumda bir oda bir salon, iki oda bir salon için dört yüz beş yüz bin lira, bakın iyi bir evden bahsetmiyorum, dört yüz beş yüz bin lira gibi bir parayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Diyelim ki iyi bir maaşla çalışıyorsanız dört yüz beş yüz bin lirayı biriktirmeniz, her ay kenara beş bin lira koyduğunuz takdirde beş yüz bin lirayı biriktirmeniz yine yüz ay sürüyor. yüz ay. Bir sene on ay desek on sene yapar. on seneden fazla sürüyor. Daha az sürüyor. Pardon. <clears throat> Yani tabi bu arada dediğim miktarda parayı kenara koyacaksınız. Evin fiyatı da sabit kalacak. Yani ev almayı unutun. Öz Türkçesi bu oluyor. Ee, nasıl ev alabilirsiniz? Krediyle mi? Hayatınız boyunca kredi için çalışacaksınız. Her şeyden feragat edeceksiniz. Taksitleri atlattığınız anda, aksattığınız anda bankada tepenize binecek. Almaya çalıştığınız evinizde elinizden gidecek. Vay canına be. İstanbul'da ev almak imkansız, haberiniz olsun. Kendinizi zorlamayın. Ben işe gireceğim, çalışacağım. <clears throat> Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bir ev alacağım, bir araba alacağım, bir yazlık alacağım. Hmm. bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, belki doksanlarda vardı ama artık öyle bir ihtimal yok. Geçmiş olsun diyeyim. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız.